Merhaba sevgili oğlaklar. İş hayatındaki iletişimin artmayı başlayacağı bir döneme girebilirsiniz. Ekip üyeleri, iş arkadaşları veya üstlerle bazı konular üzerinde fikir alışverişlerinde bulunmanız mümkün. İnsanlar sözlerinizden etkilenebilirler. Bugün yirmi yedi Nisan iki bin on dört Pazar, Güneş günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne girişken ve canlı enerjiler veriyor. Ancak ay sabah saatlerinden itibaren Uranüs'le kavuşarak Mars, Plüton ve Jüpiter'le gergin açılar yapacak. Bugün stres ve huzursuzluk hissedebileceğimiz gibi tepkilerimizi kontrol etmemiz de zorlaşabilir. Kaza ve sakarlıklara karşı da temkinli olmalıyız. Baş ağrısı, migren, diş, eklem gibi kronik sağlık sorunlarında artışlar olabilir. Koç burcundaki ay on üç sıfır ikiden itibaren boşluğa girecek ve gün boyu boşlukta kalacak. Güneş-Neptün arasındaki sekstil açı bugün kesinleşiyor. Ruhsal dengemizi korumak ve dinlenmek için zevk aldığımız konulara yönelebiliriz.